Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, bugün Allah'ın lütfuyla Milli Görüş'ün 37. yıl dönümünü kutlarken Kıbrıs Barış Harekatı'nın 32. yıl dönümünü kutluyoruz. Kıbrıs Barış Harekatı hakkında bugün o dönemin bakanları televizyonda açık oturum yaptılar. Demin konuşan kardeşlerimiz ve televizyonda da ana hatlarıyla her şey belirtildi. Bendeniz bu büyük olay hakkında sadece bir noktaya işaret etmek istiyorum. Kıbrıs neden bugün tekrar alınmak isteniyor? Çünkü Büyük İsrail kurulmak isteniyor. Oraya Büyük İsrail'i koruyacak bir büyük Amerikan üssü yapılmak isteniyor. İslam aleminin neresinden olursa olsun İsrail'e gelecek olan herhangi bir tecavüze en geç 2 saatin içerisinde ulaşmak suretiyle orayı korumak için en büyük üssün yapılması isteniyor. Bunun için bu kadar büyük önem vermektedirler. Çünkü Kıbrıs adeta bir terazinin mihver noktası. Ne tarafa giderse o tarafa ağır basıyor. Bunun için ecdadımız ta 400-500 sene önce bu önemi kavramış, bu kadar şehit pahasına Kıbrıs'ı almış ve adada huzur ve barış içinde yaşamayı temin etmiştir. Bilindiği gibi bu soykırımlar, bu haksız müdahaleler sonucunda bir kere daha kardeşlerimizi kurtarmak için o adayı alan, yeryüzünde asırlar boyunca hakkı adaleti koruyan ecdadımızın ahfadı olan milli görüşçüler işe dahil olmuşlar ve adadaki soykırımı önleyerek bu stratejik bakımdan, Türkiye'nin savunulması bakımından fevkalade önemli hayati ehemmiyete haiz olan bu adanın soykırımının önlenmesi, sadece bu adamın soykırımının değil, bütün insanlığın soykırımı olarak önlenmesi manası taşımaktadır. Neden? Çünkü eğer bu ada İsrail'i koruyacak bir üs olursa ve İsrail, Büyük İsrail de yeryüzünün her tarafını kan gölüne çevirecek olursa, o takdirde bu ada sadece adadaki soykırımı yapmış olmaz, yeryüzünün her yerindeki soykırımın savunucusu olur. Bu kadar önemli bir adayı hazır milletimiz gidip adalet içerisinde, barış içerisinde yaşatacak çözümleri ortaya koymuşken, ille bunu kaşıyarak başkalarını memnun etmek için alıp tepsiye koyup başkalarına götürüp vermekten büyük bedbahtlık olur mu? Bu ne acı bir durumdur, ne kara bir bedbahtlıktır, ne büyük talihsizliktir. Bunun müzakeresi mi olur? Bunun konuşulması mı olur? Yok Annan planıymış, yok şuymuş, yok buymuş. Evirip çevirip tekrar tekrar kıyısından kenarından geri vermenin oyunları oynanmak isteniyor. Çekilin şuradan, oturun yerinize bakayım. Herkes, herkes kendi yerine sahip olsun. Bırakın bu oyunları.
Başka yapacak işiniz gücünüz yok mu? Türkiye'nin hangi meselesini çözdüğünüzde Kıbrıs'ı götürüp vermek için 40 türlü maske takınıp duruyorsunuz? Bugün burası Milli Görüş'ün kuruluş yıldönüm günü. Bu gerçeklerin haykırılacağı gündür. Onun için bu tarihi vazifeyi yapmak üzere, bu gerçekleri ortaya koymak üzere bunları söylüyoruz.